Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nun hikayesini e, yazacağız. Bunlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil ama öyle almak istiyorsanız sizi kim tutar arkadaşlar? Valla iki tane para ası birden var. İki desteğinde para ası çıkmış. Onun dışında şeytan, ölüm, güç ve aşıklar kartı var. Ee, dört tane büyük arkana var. Bir tane kılıç kralımız var. Gerçekten ne oluyor bu hikayede hiç fikrim yok. Şimdi bir büyük bir şeyler olduğu kesin. Bir hmm, make a move. Hareket etmek. Hamle yap. Hamle yapmak. Şöyle kartı size de göstereyim. Evet. Tamam. En azından başlangıç için bu harekete geç ya da hamle yap olayı manidar gözüküyor. Çünkü e, Başak sanki bir şeye doğru gerçekten hamle yapmak istiyormuş gibi bir şey var. Um, Lovers enerjisine doğru yani. Gerçi bir dakika, çok daha başka bir şey alıyorum şu an. <clears throat> Sanki şöyle bir şey varmış gibi. Dışarıda insanlar Başak'ın böyle camının önünde. Camın önünü metaforik alın. Belki de gerçek, gerçekten de olabilir ama. Ee, bir araya geliyorlar, eğleniyorlar, belki birlikteler. Hani insanlar bir araya geliyor. Ee, ama ve Başak da bunu yapmak istiyor gözüküyor. Belki spesifik biriyle, belki biriyle yani. Ya da insanlarla, belki birileriyle ee, bir araya gelmek istiyor gözüküyor. Bir arzusu da bu. Ama sanki yapılacak başka şeyler ya da başka arzuları bununla çatışıyormuş gibi. Ee, çatışma da değil tam olarak. Böyle Başak'ta bir şey enerjisi hissediyorum. Ödevimi bitirmeden dışarı çıkıp arkadaşlarımla oynayamam. <laughs> Biraz öyle bir hava var. Yani önce ödevimi bitirmem lazım. Sonra çıkıp arkadaşlarımla oynayabilirim. Sanki ödevi neyse Başak'ın onu yaparken arada böyle sıkılıyormuş da camdan dışarı böyle bakıp millet ne güzel dışarıda geziyor ya falan diyormuş gibi. Biraz şey hissediyorum. Başak uzun soluklu bir projenin içindeymiş gibi. Yani uzun zamandır devam eden bir çalışmanın içerisindeymiş ve bu yüzden belki sosyal hayatını biraz boşlamak zorunda kalmış ya da sadece sosyal hayatı boşlamak da değil de burada bir şey enerjisi alıyorum.
Şöyle örnek vereyim. Belki Başak yeni anne oldu. Yani yeni dediğim belki birkaç senedir anne. O kadar dikkati çocukta ol ki yani çünkü çocuk bunu talep ediyor yani. Hani sanki böyle camdan dışarı bakıp çocuğu olmayan insanlar ne kadar rahat aslında diyormuş gibi. Yani keşke benim de çocuğum olmasaydı da ben de dışarıda şimdi şu vakti gezerek değerlendiriyor olsaydım gibi. Ama buradan bir negatif şey almıyorum. Hani çocuğum keşke hamile kalmasaydım lanet olsun falan gibi değil. Hani sanki bu ara Başak'ta bir şey hissi varmış gibi. Keşke benim hayatımda şu olmasaydı da yani bu kadar büyük sorumluluk anlamında bu şey gibi bir şey. Ya herkesin sahip olmadığı ya da çoğu insanın sahip olmadığı türde bir sorumluluk biçimi. Ee, çocuk olabilir o yüzden. Neticesinde hepimizin çocuğu yok. Ee, ne bileyim büyük bir proje falan olabilir. Tez yazmak olabilir mesela. O çok çünkü gerçekten eve kapatan bir iş yani bütün sosyalliğiniz mahvoluyor. Ama aklıma mesela şöyle şeyler de geliyor. Ee, mesela e, ne denir ona ya? Bu jimnastikle uğraşanlar var ya. Şey için ama ne deniyor onlara? Jimnastikçi değil de sadece. <laughs> Ee, yarışmalara katılanlar. Yarışma da değil onlar. Olimpiyatlara falan katılanlar. Mesela onların da çok sıkı bir hayatları var en nihayetinde değil mi? İstedikleri gibi yiyemiyorlar, içemiyorlar. İşte sürekli antrenman yapmaları lazım. Günde altı yedi saat antrenman ayırıyorlar falan. Yani böyle bir böyle bir şey hissediyorum ya da ya böyle bir şey için yetiştirilen ya da herkesin sahip olmadığı, genel kitlenin sahip olmadığı tarzda bir sorumluluğa sahip olan am, ya da hastalık olabilir bu. Yani hastalıktan da ziyade böyle şey olabilir. Biraz hmm, yani şöyle bir şey olabilir en fazla. Başak ayağını kırmıştır. Ayağınızı kıracaksınız demiyorum, sakın öyle bir şey anlamayın. <laughs> Başak ayağını kırmıştır. altı ay ayağının ya da ne bileyim üç ay alçıda kalması gerekiyordur. O da evde oturuyordur. Dolayısıyla bu doldurması gereken bir çile şeklindedir ama ayağı kırılmayan çoğunluk dışarıda gezmeye devam ediyordur. Böyle bir şey de olabilir. Ama böyle hani o tip bir şeydense bana daha çok böyle bir, bir plan, bir proje, bir böyle herkesin sahip olmadığı tarzda bir kariyere sahip olmak. Bundan dolayı belki diğerlerinden daha disiplinli, daha ayrı, daha yalnız olarak bir takım süreçleri um, deneyimlemek zorunda kalmak ve sanki böyle şey gibi. Yani Başak sanki jimnastikçi bir genç kız, e, günde altı saat antrenman yapıyor, istediği gibi yiyip içemiyor falan. Ama onun yaşıtları, liseli yaşıtları geziyorlar, tozuyorlar, istedikleri gibi yiyip içiyorlar, her şeyi yapıyorlar ve onlara sanki böyle biraz gıptayla bakıp keşke ben de Yapabilsem, keşke ben de bunları yapabilsem diyormuş gibi. Evet, altı dakikadır iki kart anlatıyorum. Vardır bir bildiğim iş. <laughs> Şimdi ee, ve aslında biri ya da bir şey, daha doğrusu biri değil sanırım bu. Ya burada ölüm kartıyla birlikte çıktığı için çok acayip. Yani böyle sanki nasıl desem fantastik hikaye gibi. Yani böyle sanki şeytan gelip başa teklif veriyormuş gibi. İstersen, yani burada iki kapı var ya, hani istersen sana bunu verebilirim. Yani bunun deneyimletecek alanı sana açabilirim diyormuş gibi. Ölüm kartından niye şeytan aldığımı birazdan anlatacağım. <clears throat> Ee, hani böyle filmlerde şey olur ya, şeytan gelir işte kişiye ruhunu satması karşılığında bir anlaşma teklif eder ve der ki istediğin her şeye sahip olacaksın. Burada ona benzer bir şey var. Sanki şeytan gelip başa şey diyor. İstediğin her şeye sahip olacaksın gibi değil de istersen sana şeyi gösterebilirim. Ee, en başa dön- döndürürüm seni. Eğer sen bu kariyeri ya da bu projeyi ya da bu hedefi ya da bu şeyi seçmemiş olsaydın hayatın nasıl olurdu? İstersen sana bunu gösterebilirim. Sanki bir şey ama başlangıçta Başak onu şeytan olarak gelmiyor. Sanki bu şey neyse gelip ben şeytanım demiyor. Başlangıçta bu şey sadece bir deneyim. Bir teklif sadece bu. Sanki gelip diyor ki istersen bu kapıdan girmezsin de diğer kapıdan girersin. Yani böyle bir kariyer seçmezsin. Böyle bir fırsat. Başka şekilde yaşarsın hayatını ve sana öyle yaşarsan hayatın nasıl olacağını gösteririm. Ve Başak bunu kabul ediyor gözüküyor. Ee, bu teklifi kabul ediyor gözüküyor ve ilk etapta bu teklif ona çok iyi hissettiriyor güç kartıyla. Yani sanki kendisinin aslan tarafını, bakın burada yarısı kadın yarısı aslan bir figür var. Kendisinin daha çılgın, daha hayvani, ama hayvani burada kötü kullanmıyorum tabii ki. Yani daha böyle şey içgüdüleriyle hareket eden, yapılması gerekeni değil de canının yapmak istediğini yapan tarafını kucaklıyor böylece sanki Başak. Bu teklifi kabul ederek. Ee, ve nasıl desem, ya bunun şimdi çok iyi olacağını düşünüyor sanki Başak. Ama şeytan kartı. Bu aslında şey bir teklif yani, nasıl desem, yani bu iyi bir teklif değil aslında. Hani eğer böyle olmasaydın da şöyle olsaydın nasıl olurdu? İyi bir teklif değil çünkü çok acayip ya, bu hikayeyi yazmak konusunda çok zorluk çekiyorum şu an çünkü sanki bir şeyleri kaçırıyormuş gibi yani. Ya da arada daha bir sürü şey oluyormuş gibi. Ee, bu teklifin iyi olmaması... Ha, tamam şimdi anladım. Sebebi şu, bu teklifin iyi olmamasının sebebi. Ee, sanki Başak Bu teklifi kabul ettiği an kendini güçlü hissedip böyle hop diğerleri gibi olduğu an, şu Lovers kartında bir çift vardı ya, Başak'ın camdan belki izlediği, ne güzel insanlar bir araya geliyorlar falan diye. Oradaki tipe dönüşüyor. Ya oradaki erkeğe dönüşüyor ya oradaki kadına dönüşüyor. Başak'ın cinsiyeti neyse. Ee, ve birden sanki nasıl desem o sahnenin içine kendisi düşüyor. Yani şöyle anlatmaya çalışayım. Kendi versiyonunu yaşamıyor da camdan izlediği o iki kişiden, o bir araya gelen iki kişiden biri haline geliyor. Ve ve şeyi farkına varıyor sanki dışarıdan gözüktüğü kadar güzel bir şey yaşanmıyormuş aslında burada. Çünkü o sahneye Başak dışından bakarken böyle lovers kartı, aşıklar bir araya gelmiş. Ne bileyim sarılıyorlar, birbirlerini seviyorlar, öpüşüyorlar vesaire. Hani aa ne güzel ya, keşke bende de olsa falan bir şey görüyor sanki Başak. Ama şeytanla anlaşıp keşke ben de hani başlangıçta belki bu kariyeri seçmeseydim, belki bu sorumluluğu almış olmasaydım, belki böyle bir projeye girmeseydim ya da hayatımı böyle kurmasaydım belki ben de böyle yaşardım dediği o sahneye atıldığı an, yani o deneyime geçtiği an, o deneyim ona böyle gözüküyor. Aslında bu iki insan sanki şeytan kartında olduğu gibi bir arada. Yani bunlar aslında birbirlerini çok seven, birbirlerine tutkuyla bağlı, çok dışarıdan bakınca güzel, mesela fiziksel olarak da şunlar baktığın zaman güzel gözüküyorlar, çekici gözüküyorlar. Fakat burada iki tane böyle alık tip görüyoruz tabiri caizse. Dolayısıyla sanki Başak o camdan izlediği çift kimse o çiftteki taraflardan birine dönüşüyor cinsiyetine göre. Başak kadınsa işte oradaki kadına dönüşüyor, erkekse oradaki erkeğe dönüşüyor. Ve şeyi fark ediyor aslında bu iki insan birbirini çok sevdiğinden ya da bunlar çok süper insanlar olduklarından değil. Şeytan biliyorsunuz bağımlı, bağımlılık ilişkilerini falan da çok ifade eder. Yani böyle birbirlerini çok sevdiklerinden değil de birbirlerine bağımlı olduklarından. Bu yüzden aslında birbirlerini sevmekten çok birbirlerine öfke duyan insanlardan, ondan sonra ayrılmaya çalışıp ayrılamayan, birbirine zarar veren insanlardan, en nihayetinde şeytan burada adama para, kıza da dondurma öneriyor. Yani adama demişim, çocuğa para, kıza da dondurma öneriyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dışarıdan baktığında Başak'a çok güzel gibi gözüken bir ortamdaki çok güzel bir ilişki belki direkt doğrudan içine girince sanki bir an için içine düşüyor onun, deneyimliyor. Aslında şeytanın yönlendirdiği, hiç birbirinin suratına bile bakmayan, böyle olmak, yani bir zaten ayrı bir şey yapamadıkları için, ayrı bir yere gidemedikleri için, kaçıp kurtulamadıkları için birbirlerine yapışık, aslında içine girince hiç güzel olmayan bir ilişki yani. Bunu farkına varıyor sanki Başak. Ve tam bu noktada Bir başkası. Ee, bir başka sanki bu sefer melek. Yani neticesinde şeytan da bir melek ya. Sanki iyi bir melek bu sefer. Ona bir başka tılsımı, sanki bu tılsımlar şeymiş gibi hissediyorum, mühürmüş gibi. Yani sanki ilk mührü şeytan veriyor ve sanki mühre dokunduğu an Başak böyle başka bir senaryoya gidiyor hayatında gibi. Sonra Başak bu gittiği senaryonun içinde aman tanrım ne korkunç, ben hiç böyle tasarlamamıştım falan derken Kılıç Prensi ile <clears throat> böyle biraz biraz şövalye var yani, gel çabuk Başak hemen seni buradan çıkarayım diyen bir başka sanki yardımcı, daha böyle şey yani iyi Eee, melek ona oradan onu tekrar çıkaracak ve kendi olduğu hale getirecek tılsımı veriyor sanki. Yani diğer mührü veriyor sanki. Yani sanki bu mühre dokunduğunda Başak bu kötücül senaryoya düşüyor. İyi olduğunu zannettiği ve şey diyor yani, Allah'ım ne korkunç böyle bir şey, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sonra sanki hemen yandan Kılıç Prensi olarak böyle bir karakter çıkıp Başak çabuk, hani seni hemen buradan çıkarmamız lazım. Tekrar tılsıma bas. Hani bu tılsıma bas ve kendi senaryona geri dön diyor sanki. Ve Başak onu yapıyor yani, hemen minnettar bir biçimde alıp basıyor ve kendi şeyine dönüyor. Kılıç altılısıyla kendi dünyasına, belki evet hani belki yalnız olduğu, belki tek başına olduğu ya da daha sosyalleşebildiği ya da bazı genel toplumun diyelim ki sahip olduğu bir takım şeylere sahip olamadığı senaryosuna belki bir yerde tekrar dönüyor. Ama şimdi içi rahat Başak'ın, çünkü aslında görünce yani dolayısıyla bu deneyim iyi olmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani şey gibi, bin nasihattansa bir musibet <laughs> yeğdir olayı. Hani görünce Başak'taki o bütün söylenme falan gidiyor yani. Ve son dakika sanki Başak geriye dönüp bakıyor. Yani ne oldu abi şimdi tam olarak burada der gibi. Hani burada ne oldu tam olarak? Ben ne yaşadım? Ya da kim bana yardım etti? Ya da şeytan neden geldi? Hani ne oldu burada tam olarak? Yani niye böyle bir şeyin içine çekildim? Geriye dönüp bakıyor sanki bir an. Ve geride gördüğü şey King of Swords. Kılıç Kralı. Bu böyle şey gibi şu an. Kılıç Kralı'ndan çok tatlı bir, <laughs> o kadar tatlı bir enerji alıyorum ki böyle kahkahalar atasım geliyor yani. Bu böyle nasıl desem koruyucu melek gibi sanki Başak'ın etrafında. Belki <clears throat> belki sevdiği birinin, öte dünyaya göçmüş birinin ruhu, belki böyle onu koruyan bir melek sanki böyle şey gibi çok karizma ve kenarında çok müdahale etmeyen, eee, ama arada bir devreye girip Başak'a böyle bir şeyleri çok basit ve pratik bir biçimde hani gösterip ufak böyle onu zorlayıcı deneyimlere sokup onun kafasını tekrar yerine getiren, aslında böyle hani kafayı toparlamasını sağlayan Bir figürmüş gibi geliyor. Çok tatlıymış ya. Çok eğlendim. Evet, şimdi ee, çok fantastik bir biçimde anlattım. Dolayısıyla daha az fantastik halinde bu hikayenin ne oluyor? Videonun ikinci kısmında ona bakacağım arkadaşlar. Videonun birinci kısmı böyle. İkinci kısmında ona bakacağım ve şu King of Swords'u merak ettim kimmiş. Ee, ona bakacağım. Videonun ikinci kısmını izlemek istiyorsanız kanala üye olmanız gerekiyor. Kanala üye olmak için aşağıda bulunan abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklamanız lazım. Katıl butonu eğer sizde çıkmıyorsa bu videonun açıklama kısmında link var, katılma linki. O linke tıklayarak da kanala üye olabilirsiniz. Ee, eğer üye olamıyorsanız ya da üyelikle ilgili problem yaşıyorsanız lütfen YouTube'a ulaşın. Benim konuyla alakalı ne bilgim ne de yetkim, otoritem yok. Bilginiz olsun. Eğer yollarımız burada ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.